Aşk haberleri de çıkıyor. Spora da beraber geliyorsunuz.
Bununla alakalı bir şey olursa zaten yani siz de şey olacaksınız. Bence kaçırmayın yani. <laughs> Şimdi biliyorum gözler orada.
Hani devamlı bir aradasınız, bir
Bir ilişki anlamında, aşk anlamında.
Arkadaşlar olduğunda zaten bir şey olursa öğrenirsiniz yani.
beraberlik var mı? O da böyle dedi. Olunca haberiniz olacak dedi de acaba ne zaman olacak diye soralım.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir video yaptım. Çünkü herkes bu videoyu çok merak ediyordu. Ee, Eda ve Serkan'ın, yani gerçek hayatta Hande Erçel ve Kerem Bursin'in sevgili olmasını fanlar çok istiyordu. Ve bir e, spor salonundan birlikte çıkan çiftimiz aşk sorularına telaşlandılar ve ikisi de aynı sözleri söylediler. Böyle bir şey olursa açıklama yapacağız. Tabii ki anlaşılan çiftimiz aşk yaşıyor ve yakın zamanda böyle bir açıklama gelecek. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.